Okul tabii ki fayda sağlıyor fakat okulun sağladığı fayda bir yere kadar. İşsiz kalma korkusu, e, sektöre girdiğimde nasıl geçinebilirim sorusunu doğal olarak sorduruyor. Özellikle de bunu yaşamış birisi olarak söylüyorum. Ben Ahmet Can Aras, Üsküdar Üniversitesi Gazetecilik Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Kesinlikle öyle. Ee, istediğim bölümde şu şekilde söyleyebilirim. Ee, yani aslında isteğin de ötesinde hayalini kurduğum ve istediğim bir bölüm diyebilirim. Çünkü e, özellikle kendimi hep burada görmüştüm. Kendimi hep gazetecilik ve televizyonculuk, hatta muhabirlik olarak bu alanda görmüştüm. Yani tamamen hayalini kurduğum yerdeyim diyebilirim. Aldığım eğitim beni geleceğe hazırlıyor fakat ya şimdi okulda aldığımız eğitim tek başına yetmeyebiliyor uygulamalı eğitim açısından. Bu açıdan da mesleki eğitimlerin de kendimi geliştirdiğini düşünüyorum. E, spikerlik ve sunuculuk eğitimi de aldım Başkent Akademi'den. Bu açıdan hem kendimizi sektöre hazırlarken sektöre nasıl hazırlanmamız gerektiğini, haberciliğin dinamiklerini öğrenmemizi gerektiğini de özellikle vurgulamak isterim. Usta isimlerden bu dersleri alabilmek de bizler için çok kıymetli. Okul tabii ki fayda sağlıyor fakat okulun sağladığı fayda bir yere kadar. Teorik faydanın yanı sıra uygulamalı anlamda da kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aslında en büyük beklentim sektöre girebilmek. En büyük kaygıma gelirsek de işsiz kalma korkusu. Hatta bütün öğrencilerin yaşadığı gibi ben de bu korkuyu az da olsa yaşıyorum. Çünkü şu şekilde e, işsiz kalırım korkusunun yanı sıra biraz da şimdi sektörün, tabii ki sektörü çok da sevsek sektörün gerçekleri, hayatın gerçekleri de var. E, geçim sıkıntısı yaşama korkusu da mevcut. Şu şekilde aslında medya sektöründeki maaşlar, hatta e, dürüst konuşmak gerekirse asgari tutarın bile altında kalan maaşlar e, sektöre girdiğimde nasıl geçinebilirim sorusunu doğal olarak sorduruyor. Diğer yönden de sektöre giremem korkusu da çok fazla düşündürüyor. Aslında bu iki sebep en büyük korkum olacak sebepler arasında yer alıyor diyebilirim. Aslında sektör daha çok hızlı düşünme ve özellikle de sahada pratik çözüm üretme üzerine e, bizleri geliştiriyor diyebilirim. Staj yaptığım dönemden de bunu gördüm. Özellikle de bunu yaşamış birisi olarak söylüyorum. Üniversite kısmında daha çok teorik bilgiyle yetinme kısmında kalabiliyoruz. Bunu tam olarak uygulamaya geçiremeyebiliyoruz. Mesela haber yazma konusunda haber yazmanın dinamiklerini, hatta öğrenilmesi gereken her şeyi harfi harfine öğreniyoruz fakat bunu daha çok uygulanabilir bir boyuta üniversitede çok fazla uygulama yaparak, workshoplar yaparak getiremiyoruz maalesef. Bu anlamda da aslında uygulamalı bilgiyle beraber bu kısmın birleştirilebilmesi bizi sektöre daha kolay, daha rahat hazırlayabilir. Ee, bu kısmın geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Üniversiteler aslında uygulamaya da ağırlık vermeli. Bu açıdan da bizi sektöre tamamen hazırlayabilmeli diye düşünüyorum.
Eh, aslında, eee, şu mesajı vermek istiyorum. Hayallerinizin peşinden gidin, tutkunuzun peşinden gidin. Sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz işi yapmak aslında size bir iş yapıyor değil, tam olarak hayatı yaşıyor olarak, hayatın içerisindeki pencerede kendinizi görüyor olarak, eee, yer aldığınızı gösteriyor diyebilirim. Tamamen tutkularınızın peşinden gidin ve asla vazgeçmeyin.